Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz?
Bugün Barbie Kombin Challenge çekiyoruz.
Barbie Kombin Challenge çekiyoruz. İki tane Barbie'den oluşuyor. Bir sürü eşya ve bir sürü elbise var.
Elbise. Yani e, arkadaşlar, evet.
Bu ikinci partı.
Çünkü bir, bir tane çekmiştik Barbie Kombin Challenge'ı ve arkadaşlar yüz tane olduk.
Biz yüz doksan yedi abone.
yüz taneyi bir de bir günde geçtik. Hepinizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. yüz doksan yedi kişiye.
Evet. Lütfen e, yani bizi seviyorsunuz. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın videolarımıza. Ve üç tane daha, üç tane daha arkadaşa ihtiyacınız var. iki yüz tane olması.
iki yüze kalmış.
Evet, çoğu arkadaşa ihtiyacınız var. Sizin sayenizde inşallah yüz yüz bini de görürüz inşallah.
Evet. Başlayalım mı?
O zaman bir, iki, üç, Önce taş kağıt makas yapacağız.
iki, üç, başla!
Bakalım kim başlıyor.
Hangi Barbie ikimizin?
Evet. Ee, bakalım kim başlayacak.
Evet.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum.
Yeah! <laughs>
Hepsi bana tutacak. Ben seçeceğim.
Evet.
O zaman gözlerimiz burada.
Gözlüğümüz nerede? Orada. Evet.
Geri düşün.
Şimdi ben birazcık e, çekeceğim seni öne. Ben arkaya geçeceğim.
Arkada arka arkaya geçmezsen de olur.
Tamam öyle.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Başlayalım.
Ee, ben hmm, Hesip Barbie'lerimizi alalım.
Ee, ne? Barbie'lerimizi.
Bu benim Barbie'm.
Bu da benim Barbie'miş.
<laughs> Evet. Ben burada koyuyorum.
Belli değil. Öyle.
Şöyle otursun. Otursun.
Şöyle otursun.
Aferin.
Aferin, otur. Başlayalım mı?
O zaman başlayalım. Ben gözümü seçiyorum.
Önce Barbie'den tutacağım. Değil mi?
Yok, e, kendin seç hangisi istiyorsan. Yani ikimiz de bunu seçeceğiz şimdi.
Şimdi bir dakika.
Şimdi.
Ben bunu seçeceğim.
Tamam, ben de Kitty'yi seçeceğim.
Kitty'yi seçelim. Ben bunu seçtim.
Seçtim. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam.
Ben Barbie'mi şu tarafa koymak istiyorum. Senin Barbie'nin burada duracak. Sandalyeye oturtabilirsin.
Aferin.
Ben sandalyemi alayım. Alayım.
Hayır.
Alayım.
Tamam, başlıyorum.
Elbiseden, elbiseden istersin.
Evet, elbise.
Etekten, kottan mı? Elbise mi?
Ee, bakalım elbise mi isteyeyim yoksa etek?
Etek, şort var, üst var, kot var. İstediğin her şey var. Bir de biz az eşya koyduk yani öyle.
Bir ceket mesela bununla olabilir işte. Ee, elbise istemiyorum.
Tamam.
Şort ve tişört istiyorum. Ay.
Barbie'nin de düşüyor.
<laughs> Öldü.
<laughs> Evet, sandalyeye oturt. Ee, arkadaşlar.
Ne istersen Nesli.
Tamam. Her şey mi?
Ben hazırım. Ama önce elbiselerden başlıyorum.
Dahil mi her şey? Tamam. Arkadaşlar ben bir tane bunu beğenmiştim. Bir tane de çok kötü olan. Aslında kötü değil.
Hesti çok da videonun içine girme.
Ama tamam.
Tamam mı?
Maria sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu? Solak, solak olduğum için solu seçiyorum.
Ya! Ya! Ya!
Yavaş yavaş.
Ya niye böyle oluyor? Ben bunu ne dedim? Büyük dedim. Bu kazandı.
Aferin bana.
Of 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 of.
Ee, bakalım şimdi ne yapıyorsun ya?
Ee, ayakkabıya geçiyoruz.
Bir ceket filan. Yani insanız biz de.
Ya <laughs> tamam. Ee, ceket bir tane, yani kot diyebiliriz. Bir tane bu var, bir tane bu var. İkisi de güzel ama bu daha güzel bence. Sen görüyor musun lan?
Yok yok. <laughs> Tamam görüyorum.
Masaj yaptım.
Tamam sol mu? Ee, solu seçtim bu defa. Bu defa da sağı seçiyorum.
Aferin diyoruz.
Sağ dedim ben.
Bu taraf. Bu böyle.
Yok yok.
Ve arkadaşlar gördüm ben.
Yani yine de bu sağ.
Ay, sen ne demiştin diğer partta?
Hep böyle.
Böyle demiştin. Değil mi arkadaşlar?
Kullanmazsa olur mu?
Ee, bir hakkımız var. Evet arkadaşlar, bir joker hakkımız var.
Tamam.
Onu mu kullanacaksın?
Kiminle konuşacağım Joker hakkında? <laughs> Tamam.
Bunu mu seçiyorsun?
Ay.
Joker hakkım var. Bunu seçebilirsin.
Bir dakika bakayım.
Arkadaşlar gördü, böyle böyle yapmıştım, sonra böyle yaptım.
E işte bak.
Evet işte bak sonra.
O daha güzel olur bence yani. Bilmiyorum.
Joker hakkını kullanıyor musun? Kullanmıyor musun?
Bakayım.
Arkadaşlar bu güzel.
Şöyle onu da bakayım Esti.
Bak şöyle. Bunun
Bu daha renkli olur, bu daha gelir. Mesela bir mesela bu ayakkabıya bu ya. Evet, bunu seçiyorum.
ya Joker'in gitti.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bu seçtim ve bunu.
Of, çok şanslı gidiyor şu an.
Havalar soğuk oldu artık.
Evet. Ee, Maria'cığım şimdi ayakkabıya geçeceğiz. Hazır mısın?
Tamam, evet hazırım.
Ayakkabı partisine için.
Lütfen güzel seç. Botlar mesela siyah bot.
Ee, Maria kapatır mısın? <laughs> Arkadaşlar yok.
Ağzı mı? Tamam.
Gözünü. Bir tane şunlar var. Yani ben çok beğenmiyorum nedense. Bir tane de ona yakışır ne var? Böyle renkli bir kombine. Bu olabilir mi arkadaşlar? Maria bunları seviyor galiba. Bunlar. Görüyor. Şimdi var. Hocam şimdi. Bir dakika.
Tamam gel.
Bir hayır. Hayır. Maria yapma, dokunma. Ay, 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 tamam, bu taraf mı bu taraf mı? Hangisi? Ben yaptım arkadaşlar.
Sen ne diyorsun?
Ben bir dakika. Ben sana göre sol diyorum.
Esti bak güveneyim mi?
Sol diyor, sol diyorum.
Sağ.
<laughs> Bana güvenmedi. Bundan çıkacaktı. Bunları aldım.
Neyse, ellerini doğru düzgün tut.
Ve arkadaşlar ben de böyle tuttum.
Öyle yapmayacağız artık eski.
Var ya kendin dedin.
O, o videoda olmuştu. Bu kural koymadık bu videoda.
Ya.
Çok şey tutma be.
Bana ne bana ne böyle. Arkadaşlar böyle. Böyle böyle.
Hadi sen, hakkını bana verir misin?
Hayır. <laughs> Tabii ki.
Pislik bak.
Buyurun. Ayakkabı. Çok güzel.
Bu neden turuncuları seçmedin? Ben sana mavileri bir de kırmızıları seçelim, olur mu?
Evet. Bir tane daha seçmek hakkım var. Gözlerini kapat. Ayakkabıyı bir daha.
İki tane hakkımız var sadece.
Tamam o zaman burada şimdi hakkını değiştirebilirsin. Arkadaşlar tamam. Artık ne olursa bir tane şunları seviyorum arkadaşlar. Görüyor musun güzelce?
Yok. Hiç görmüyorum.
Hı hı. Bunlar mı bunlar mı?
Sessiz, sen ne diyorsun?
Ben kendime göre yani sol diyorum.
Size güveneyim mi?
Sol diyorum.
Ben de solluyorum.
Teşekkürler.
Ama onlar da güzel olurdu, renkli renkli, evet.
Ben turuncu. Evet.
Siyah botlar geldi.
Ya bunu ben istiyordum ama. Ya. Ama ne?
Evet.
Şimdi sıra kolye ve gözlüklerde.
Şimdi toka ya da evet.
Evet. Acımasız olacağım. Kombinimi kötü yapacağım.
Üç.
Ay bir dakika. Dokunma. Arkadaşlar bak şike.
Üç ne mi?
Ne üçü ya?
Şike mi?
Şike. Ee, şike. <laughs> Tamam arkadaşlar şimdi seçelim.
La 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 Selena la.
Şimdi bir tane arkadaşlar. Bu var. Çok seviyorum Maria. Bir tane de bu var. Ama yani ben bunu seçeceğim. Madem öyle böyle. Maria'cığım bakma. Baktığını görebiliyoruz ama burada bakamaz.
<laughs> Tamam.
Bu taraf mı? Bu taraf.
Ellerini doğru düzgün tut.
Tamam.
Bu taraf.
<laughs>
Bu taraf. Ee, bir şey diyeceğim. Takmasak olur mu çanta?
E, hayır, iki, iki şansım daha kullandım. E, evet bu, evet.
Hepsini takmalıyım.
Bu oyunda öyle hepsini takacağız yani.
Tamam.
Sıkıştıracağız. <laughs> Hadi gözlerini kapat.
Eşyaları.
Gözlerini kapat.
Neye geçiyoruz?
Çanta.
Çanta. Gözlük istiyor musun? Yok.
<laughs> Çok mu olacak? Ters baktın.
Tamam.
<laughs> Neyse. Aa, bu daha güzel. Hiç görmez ki.
Aa, ay.
<laughs> Tamam. Çantada bir tane bunu seçeceğim. Bir tane de bunu. Bakalım.
Hepsini ne diyorsun?
Ben bu defa hakkımı kullanmayacağım. Ben bu defa şike yapacağım. Ve sana yalan söyleyeceğim. Yani, yani, yani.
Yani ne?
Sol. Ne diyorsun sen?
Ben sağ diyorum.
Sağ diyorsun.
Sağ diyorum.
Ben de sağ diyeyim.
Sade.
Sağ diyeyim.
Sade.
Emin misin?
Sade.
O gülüşleri alabilir miyim?
Sade.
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 Tamam. Hiç bozdun beni.
<laughs> Canım. Bunu mu istiyordu? Gel. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet ben bittim. Sıra Hesi'de.
Çok korkuyorum.
<laughs> Tamam Hesi'cim buyurun.
Allah'ım. Buyurmasam.
Buyur buyur. Ben saçlarım bozuldu. Tamam Hesi'cim otur.
Buyurmasam. Oturayım.
Ben de geliyorum.
Bari oturalım.
Bir dakika arkadaşlar.
Şöyle bir güzel. Ay saçım bozuldu.
Şöyle çekelim bunu şöyle.
Ya!
<laughs> Evet ben görünmeyeceğim sanki. Şöyle oturalım. Evet ben e, oturdum şimdi ona göre şöyle oldu.
Evet.
Arkadaşlar bir Hesi çok güzel ya. Çok güzel. Bir alkış alalım. Tamam tamam yeter yeter.
Ya yapma.
Tamam. Ee, bir bu çok güzel bu.
Ne yapıyorsun? Hangisi?
Sana ne? Bir de bu. Evet. Hepsicim.
Bu arada iki tane güzel, iki tane kötüyü sunamıyoruz.
Bilmiyorum.
E, Maria o kural. İki tane güzel ve iki tane çirkini yapamıyoruz. Bir tane çirkin, bir tane güzel olacak.
E, her birisinde bir tane olmalı zaten.
Maria, hani bir tanesini seçeceğiz ya.
Ne?
Bir tanesi elinde güzel, bir tanesi de kötü olacak.
Evet.
Ee, evet.
Ha anladım anladım. Ama fark etmez yine de. De.
Hayır.
Söyle.
Maria olmaz ki öyle.
Tamam tamam Hesti.
İki hakkımız var değil mi?
Söyle.
İki hakkımız var. Şu taraf.
Al Hesti'cim al.
O neydi?
Bu.
Ew.
Yine de yine de
Şansımı kullanacağım. Bunu koyuyorum ve ee, şunu alıyorum.
tamam.
Çok güzel bir parça aldım.
O zaman etekleri evet.
Senin Barbie'ni götür, benim Barbie'ni. Benim Barbie. Ne şey?
Yani söylemeliyim. Yani bilmem. Şimdi bir tane etek bir tane kot vereceğim.
Hayır olmaz ki. Maria olmuyor.
Tamam. Hesti'cim gözlerini kapat. Sıra ayakkabıda. Ee, ayakkabı.
Ya.
Bu kaç?
Beş.
Beş mi?
Beş.
Hesti doğru dedi.
Aa, çok güzel. Vallahi görmedim.
Tamam yanlış söyledi zaten. Evet. Bir bunları seçiyorum. Bir bunları. Yok bir de. Evet ya bunlar olsun. Zaten.
Bunlar. Yine bunlar. Evet, bence yakışıyor. Bana kötü, iyi değil. Yani hepsi söyle. Evet, sol mu sağ mı? Tamam, buyurun. Buyurun.
E, hakkımı kullanıyorum. Bunları koyuyorum.
İki defa üst üste hak kullandı. Ne kaldı ki?
Evet. E, ve şunları mı? Bakayım bir dakika. Yok. Yok. Bunları alacağım.
Tamam.
Bunlar mı? Bir dakika.
Bak.
Bunlar daha uygun.
Bilmem.
Yok. Bunlar mı? Ben bunları alıyorum.
Tamam, bir dakika alayım, alayım, alayım.
Alma.
Ee, bir bu Hesti bunu seçti.
Alma, neyi alıyorsun?
Şuraya kadar. Bir de bu bunları seçti.
Hmm.
Al.
Hı.
Sırada takı.
Çanta ve takılardı.
Takı. Evet. Gözlerini kapatalım. Hakkımız bitti. Ve bunu seçiyorum.
Güzel seç.
Hmm, bir de yani en iyisi bu.
Maya kötü diyorsun en iyisi.
Aa, hiçbirinde en iyisi kalmadı ki, bir bu, bir de bu. Bizi ağzının sesi buraya kadar geliyor. <laughs> Tamam Hesticiğim. Sağ mı sol mu?
Ah, Allah'ım.
Hesti oyun bu oyun. Allah buna Allah da oturup izliyor bizi şu an. <laughs>
O neydi?
Hakkımız bitti. Hakkımız. <laughs> Evet arkadaşlar. Hesticiğim bu ikisinin arasında bunu seçti. Çok güzel. Al. Bir alkış alalım. Hesti şimdi bozuldu. Gözünü kapat. Çantaya geçiyoruz. Bilmem. Yani yani bu gelebilir.
Lütfen bu gelsin.
Gözünü kapat. Çantalar hepsi güzel.
Hayır, o siyahla
Bu çantaları göstereyim. Bir bu kaldı.
çilek güzel değil.
Çok güzel bu. Şöyle bir asası var.
Ben onları sevmiyorum.
Bir bu siyah kaldı. Bu da güzel. Bu daha güzel. Hepsiye daha uygun.
Hangisi?
Şöyle dondurmalı kaldı ve şöyle bu.
Hangisi bana güzel, uygun? Hangisi bana güzel, uygun?
Hepsini hiç gözlerini kapat.
Ben o pembeyi istiyorum. Ya da...
Tamam, gözlerini kapattın mı?
Hı.
Gözler kapandı ve seçiliyor.
Hangisini seçtin?
Bilmem.
Onu söyle bari.
Hepsi sağ mı sol mu?
Kalk ellerini ver. Sadece ellerini.
Yok vermeyeceğim. Yok vermem.
Sana kalsa hangisini seçerdin? Sağ mı, sol mu?
Bana inanma, ben söylemiyorum.
Tamam, sağ mı, sol mu?
Sizi bilmiyorum.
Tamam hadi soruyorum. Barbie'm düştü galiba.
Ee, ben
Bak oturdum.
ee, Sağ diyorum. İnancımla diyorum ve güveniyorum. Ben sana inandım.
Ben de sağ diyorum.
Sağ. <laughs> Ben demiştim bana inanma Esti.
Tamam, kullanmıyorum.
Bana inan hakkın kalmadı ki.
Tamam, kullanmayacağım.
Neyi kullan? Kullan kullanacaksın.
Nasıl kullan? Bir dakika. Ayakkabıları hani seçtim ya.
Evet.
O hakkımı alıyorum.
Olmaz ki.
Ama oluyor.
O tamam, bunları alacaksın.
Ya hayır.
Onları koy, çantanı değiştir.
Ya! Ya indi ben bunu istemiyorum. Bu ev.
Ben ne yapayım? Ben o çanta ilk köpek çantası falan ne ya?
Tamam onu ne istiyorsan seç.
Yok, olmaz.
Hayır.
Arkadaşlar hepsi biraz şey üzüldü. Ama ne yapalım, kendi seçti. Çanta bu oldu. Evet.
Ne evet?
Ne saklıyorsun elinde? <laughs> Ee, o zaman bunu veriyorum. Bu.
Ya istemiyorum.
O zaman onu yerine koy.
Tamam, bunu istiyorum.
Hı. Görüyor musunuz? Değiştirdim.
Ya hayır, hayır.
Onları arkadaşlara göstereceğim.
Tamam, göster.
Aa, bu. Ver onu. <laughs> Ne diyorsun? Evet arkadaşlar, önce bir kombinleri gösterelim.
Göstermiyorum.
Yani gelin. Şöyle elim acı değişti.
Ay! Barbie'm düştü.
Şöyle bir kitty tokası.
Lol.
Köpek çantası.
Lol ya diyor. Ya ya lol.
Bu. Hepsi yapma.
<laughs>
Bu çok güzel. Bunu seviyorum.
Ha çok güzel. Ha ha.
Ve siyah botlar. Tam yazlık set.
O zaman biz gidelim. Yine.
Yok, kesti setini göstereyim.
Ya gösterdin işte. Ben kendi setimi gösteririm.
Ee, pembe ayakkabılar.
Barbie'm düştü. Defoldu gitti. Arkadaşlar bir tane şöyle isteme, isteme, istemediğim bir turuncu çanta.
Neyse biraz arkaya gel. Kendini gör.
Şöyle. Bir tane love yazan bir kolye.
Bunu gösterdim mi?
Hayır.
Bir de elbisesi var.
Bir tane orman elbisesi.
Evet.
Şöyle.
Bu da Hesi'nin seti. Gel bakalım Hesi.
Aa, Maria.
Bitti mi?
Evet.
Tamam. Evet. Biz sandalyeleri de getirelim. Oturup setlerimizi yapalım.
Evet.
O zaman setlere yapmaya gidelim.
Seslere yapmaya gidelim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Giydiriyoruz.
Gidiyoruz.
Ee, adını ne koyuyorsun Barbie'nin?
Kitty.
Benim yine Rapunzel.
Tamam Rapunzel. Gidelim.
Hemen şöyle. Bak bak. Bak oraya.
Neden?
Bak bak.
Utanıyor mu Barbie?
Ya bakma işte.
Rapunzel Jean. Rapunzel'in de Rapunzel'in de saçları uzun değil.
Niye?
Ee, şey Rapunzel. Fake Rapunzel.
Ya sensin.
Sahte Rapunzel.
Seninki sahte şey.
Ee, <laughs> Kitty.
Söz bulamadı.
Hayır, sahte Kitty. Miami.
Bana.
Miami.
Ay ben bu botları çok seviyorum.
Siyah mı?
Evet.
Ben de pembe seviyorum mu?
Şuraya, buraya kadar şöyle.
Benim tek eksiğim çantam.
<laughs>
Ondan başka her şeyi. Maria ne yapıyorsun? Barbie'nin saçını yolundu.
Çıkaran.
Yoldu. Yolundu. Benim Barbie'm giymek istemiyor elbisesini.
Çünkü beğenmemiş. Neden beğenmemiş? O kadar güzel. Ne oldu?
Hı.
<laughs> Neden giymiyor?
Giyiyor. Hı? Zorla giyiyor. Seninki de öyle galiba.
Yok, benimki saçlarını bağlamak istemiyor.
Hı. Güzel olmadığı için saçları.
Nasıl benimki gerçek Rapunzel?
Senin nerede saçları? Senin saçların o öyle sarı değil ki.
Ha, benim saçlarım light bir kere.
Oo, evet. Light öyle yapılmaz bir kere.
Bir kere.
Bir kere.
İki kere.
Yok, üç kere.
Bir kere, iki kere, üç kere.
Bir kere, iki kere, üç kere.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere. Bir şarkı vardı.
Aa!
Bıktım artık.
Hangi şarkı?
Tam bilmiyorum ya.
Maria saçmalıyor.
Yok, gerçekten vardı.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Bakalım kaç puan. on üzerinden bakalım kaç puan vereceğiz. Hazır mısın? Barbie hazır mı?
Ben sadece çantamı beğenmedim.
Ben de çantamı ben. Ben sana sıfır veriyorum. <laughs>
Çantalarımı değiştirsek mi?
Hayır. Evet, gidelim değiştirelim.
Arkadaşlar çantaları değiştiriyoruz. <laughs> O kadar. Hesti.
Heh.
O çanta burada ne arıyor?
Hangi?
Hile.
Arkadaşlar çantamı aldım.
Ben de siyah bir çanta aldım.
Maria o maviyi bana getir, dondurmayı. O daha yakışır gibi. Bakalım hangisi daha çok yakışacak. Gel.
Ee, ben de siyah yaptım. Biraz siyah biraz zor.
Bu güzel. Şöyle bir kamp çantası gibi. Bu da güzel. Dondurmalı şöyle. Hangi bu daha yakışır?
Evet arkadaşlar ben bittim.
Küçük bir çanta daha güzel olur.
Ben beğenmedim. Yani puan versem altı veririm.
İyi. on üzerine.
Evet.
Bakalım. Hemen oturtalım sandalyelerimize.
Keçici otur.
Biz bir sandalye getirdik. Tembel. Tembel.
Uyuşuk.
Şıklığımıza.
Hı. Evet. Benim Barbie'mi, Hesti'nin Barbie'si mi?
Göreyim.
Maria'nın Barbie'si mi?
Dönüyor. Ve hepsinin Barbie'sini göstermedim.
Dur. Önce ben başlıyorum o zaman.
Yok göster. Bir, şöyle bir göster, gitme.
Bir dakika.
Oğlum gitmene lazım değil.
Arkadaşlar.
Biz puan vereceğiz.
Maria bir dakika. Şöyle ayakkabıları pembiş. Üstü, kolyesi, mavi çantası ve saçı.
Gel. Otursun.
Hemen ben de oturayım.
Sen de gel otur burada.
Maria sen göstermeyecek misin?
Bak ben gösterdim öylesine. Maria'nın Barbie'si dönüyor.
Lütfen göster. Benim mi var?
Yok ilk bu dönüyor.
Ya
Evet Seslicim, kaç puan veriyorsun? Yok bu dönmedi.
ben on Maria dönsün işte.
Şimdi ben puanlamayacağım ki. O arkadaşlar baksın.
Tamam. Tamam. Maria tamam.
Arkadaşlar görün senin Barbie'sini. Siz de biraz düşünün. Puan verin yorumlarda.
Bakacağız.
Evet. Benimki mi?
Ee, onun üzerinden cek, ceketini yani tacıyla pek uyumlu bulmadım. Bir de botları çantasıyla çok uyumlu. Ama elbisesi buyla çok uyumlu ve buyla, ama bu da böyle.
Özür dilerim Esicim. Kendim seçmedim.
Evet, ben de kendim seçmedim.
<laughs> Tamam kaç?
On üzerinden ye, al, ye, yedi.
Altı, yedi.
Yedi.
Yedi. Tamam.
Şimdi dön bakalım sen Rapunzel. Kitty. Rapunzel dönsün.
Rapunzel'cim üşümüyor musun?
Yok. Yani ben böyle.
Yani gayet e, yaz değil yani. Hepsi yaz hangi? Hepsi yaz.
Ne?
E, yaz şey mi? Tamam Ezgi'cim yeter otursun. Ne diyorsun?
Şarkı yaptım. Rapunzel için şarkı yaptım.
Evet.
Nasıl? Şöyle endama bak.
Güzel yani. Hepsi bir ellerini götürür müsün?
Maşallah.
Bir otursun.
Şöyle mi? Bak arkada.
Neyse bırak o oturur.
Oturdu.
Evet. Ellerini <laughs> şöyle çantasını da beğenmedim. Uyumlu değil kombiniyle.
<laughs>
<laughs> Kolyesi de uyumlu değil. <laughs>
O zaman sana beş veririm.
Yok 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 gerçekten uyumlu değil ama ayakkabıları ve elbisesi uyumlu gerçekten. Görüyor musunuz? E, ona evet.
Veririm.
Ee,
Ee, yüksek sonuçta.
Yani ben de yedi vermek istiyorum ama eşit olur. Yeni video daha gel gelmeli.
<laughs> Üçüncü part gelecek.
<laughs> Yok, inşallah gelmez yani. Yine Hesti der ki bu değil, o değil, ben bunu istemiyorum. Ee, ben Hesti'ye
sekiz puan verirsen kapattık gitti. Ben kazandım.
yok. Ben Hesti'ye sekiz veriyorum.
on.
<laughs> Evet, kazanan Hesti, ödülümüz yok çünkü ilkinde demedik.
Evet. Şimdi o zaman benim çak git bakayım.
Hesti kazandı.
Benimki bir sunum yapacak. Sunum sanki tabak sunum diyoruz.
<laughs> Sunumu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ya. Bizi seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.
Unutmayın.
Üç tane aboneye ihtiyacımız var. Bu üç tane
İhtiyacımız yok. Seviyorsanız abone olacaksınız.
Evet. Bu videoyu beğendiyseniz ve bizi seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bizi seviyorsanız like atmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.